Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aksesuar bagı deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen dostluk maçına gelelim arkadaşlar. Dostluk maçında ben arkadaşlar El Primo'nun biliyorsunuz aksesuarı oyuncuyu atıyor. Arkadaşlar ben onu Rosa'da istiyorum. Rosa'ya geliyoruz. Ay arkadaşlar bir saniye. El Primo'ya diyorsunuz. Rosa'ya seç oyna diyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Rosa'nın aksesuarı arkadaşlar. Ay, aksesuar biliyorsunuz çimen yapma ama gördüğünüz gibi El Primo aksesuarı oluştu. Hemen şöyle dur arkadaşlar. Olsun. Doğmam gerek. Arkadaşlar hemen şöyle. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi atıyor. Gayet güzel bir şey. Arkadaşlar peki ultini doldurunca acaba yanacak mı ultisi? Onu öğrenmek istiyorum. Ultimi doldurmak istiyorum. Olsun arkadaşlar, ultim dolsun yeter bana. Ultim hala az kalmış. Gel tara tara ha. Yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen ikinci bakımımızda arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bakımımız arkadaşlar. Mortis'in sarmal yılanını seçiyoruz arkadaşlar. Ben Mortis'in sarmal yılanını Barley'de istiyorum. Yani Barley arkadaşlar biliyorsunuz uzak attığı için. Yani mesela öyle olacak mı arkadaşlar bakalım. Ve arkadaşlar aksesuarı değişti bakın. O bak arkadaşlar. Normalde bu kadar arkadaşlar bakın. Normalde bu kadar. Ama arkadaşlar Mortis'in sarmal yılanı olunca arkadaşlar bakın bu kadar oluyor arkadaşlar. Normalde bu kadar. Bakalım. Normalde bu kadar ve arkadaşlar gördüğünüz gibi büyüyor. Bayağı yukarıdan atıyor. Arkadaşlar. Güzel. Hemen üçüncü bakımımızda arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar Dynamite'da. Ay arkadaşlar ben Mr. Bean'in bildiğiniz gibi arkadaşlar şu minyonlarını ben Jesse'de istiyorum arkadaşlar. Jesse'ye geliyoruz. Seç oyna diyoruz. Yok olmadı arkadaşlar. Şunu da ben hesaplaşma savaş topu yapayım da. Şöyle. Nerede arkadaşlar o arkadaşlar. Sonra arkadaşlar nerede?
Neyse. Seç oyna diyorum. Yapamadım arkadaşlar ya. Seç oyna dedim arkadaşlar. Bakalım olmuş mu? Aksesuarına bakalım arkadaşlar. Aksesuarı olmuşsa tekrar deneyeceğim. Ve olmuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ulti doldurmam gerek abi benim. 3. Ulti doldu galiba arkadaşlar. Dolmamış. Şöyle hop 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 hop. Ultim dolmasına minicik. Ve arkadaşlar ultim doldu. Bakın. Attığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi kullanamıyorum. Arkadaşlar o zaman biliyorsunuz tamir etme var Jesse. Ben bunu arkadaşlar peki şeyde Mr. P'de denemek istiyorum. Mr. P'de olmasını istiyorum. Seç on dedim arkadaşlar. İlk önce ultisini doldurmalıyız. Arkadaşlar aksesuarı biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar aksesuar değişmiş. Bakalım işe yarayacak mı? Şunu atayım buraya. Ulti doldurmam gerek. Ve arkadaşlar ultim doldu. Bakın. Gördüğünüz gibi donduruyor. Peki ben bunu iyileştirebiliyor muyum? İyileştirebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Jesse'nin yıldız gücünü arkadaşlar kendi taretimde uygulayabiliyorum arkadaşlar. Gayet iyi oldu arkadaşlar. Hemen baklarımıza devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz 8 bit yavaş bir karakter arkadaşlar. Max de çok hızlı karakter biliyorsunuz arkadaşlar. Ben Max'in aksesuarını arkadaşlar, yani şu Max'in aksesuarını 8 bitti istiyorum. 8 bitimiz nerede? Buradaymış. Seç oyun diyorum arkadaşlar. Bakalım oldu mu? İlk önce ultimizi doldurma. Ay, ultimizi doldurmamıza gerek yok. Bakalım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Max olmuş. Topu ileri atıp koşuyor. Hadi güzel arkadaşlar. Hemen baklarımı sıradaki bakımıza geçelim. Arkadaşlar sıradaki bakımız arkadaşlar biliyorsunuz Frank. Arkadaşlar ben Frank'in diyorum ya. Koruma aksar biliyorsunuz kalkan arkadaşlar. Ben o kalkanı arkadaşlar Bull'da istiyorum. Ay Bull'da diyorum. Dynamite'de istiyorum. Seç oyna yok. Olmadı. Ben Size şu an dedim arkadaşlar. Bakalım olmuş mu? Aksesuar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aksesuar işe yaradı. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Sıradaki bakımız arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bibi cam basıyor kendi. Arkadaşlar aksesuarı. Ben onun aksesuarını arkadaşlar Frank'te istiyorum. Biliyorsunuz Frank'in canı yüksek olduğu için seç oyna diyorum arkadaşlar. Bakalım canımı düşüreceğim. Bayağı. Bir de bakın arkadaşlar. Frank'in Bibi'nin yıldız gücü de var. Hızlanma şeyi arkadaşlar. Arkadaşlar hep bende kalıyor yani. Hani biliyorsun Bibi de sadece dolunca ama arkadaşlar Frank'te hep bakın. Bakın bütün şeylerimi boşaltıyorum. Hala doluyor. Mesela öldürün beni. Bakın cam basıyor hakikaten arkadaşlar. Gayet güzel bir şey. Şu golü şekilde şu atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet iyi. Bunu siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca girmeniz gerekir. Bir sonraki arkadaşlar Frank öldürdüğünde arkadaşlar öfkeleniyor. Ben onu arkadaşlar Alpir modu istiyorum. Ay 8 bitti istiyorum. Seç oyun dedim arkadaşlar. Adam öldürdüğünde öfkelenmesini istiyorum. Bakalım aksesuar oldu mu? Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar öfkelendim gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Ya çok yavaş ya. Olsun arkadaşlar, golümüzü attık. Sıradaki bakımız arkadaşlar. Biliyorsunuz şu şeyini. Ben arkadaşlar Penny de istiyorum. Yani Penny'nin ışınlanmasını istiyorum. Seç on dedim. 8 bit. Aa, arkadaşlar bakın Supercell arkadaşlar özel teklif vermiş. 10 bilet arkadaşlar, gayet güzel. Hemen 10 biletimizi alalım. Biletler kaldırılacaktı ama kaldırmadı arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Hemen baklarımıza devam edelim. Seç oyun dedim arkadaşlar. Ultimizi doldurmalıyız ilk önce. Aksar oldu mu? Aksar oldu, tamam arkadaşlar. Şöyle hemen ultiyi doldurduk. Ve bakın arkadaşlar gayet güzel. Bakın ışınlandım. Arkadaşlar. Gayet güzel bir şey.
Ha, şu golümüzü atalım. O atamadı. Dur. Şu golünü atmayacak. Hehe, ben attım. Arkadaşlar sıradaki bakımız arkadaşlar. Biliyorsunuz 8 bit yeniden doğuyor ya. Arkadaşlar. Ben onu Rico'da istiyorum. Rico da robot olduğu için. Seç on dedim. Yok dur. İlk önce 8 bitin şeyini seçmeyi unuttuk arkadaşlar. 8 bitin arkadaşlar ekstra canını seçmelisiniz, yıldız gücünü. Hemen Rico'yu seç oynadım. Ya olmadı. Seçtim arkadaşlar. Rico seç oyna dedim. Olmadı arkadaşlar. Çıkacağım, olmadı çünkü. Bakalım yine de biz. Falan. Olmamış. Hemen tekrar deneyeceğim. Hop. Şunu seç. Rico. Seç oyna dedim arkadaşlar. Bu kez oldu. Biliyorum, hızlı girdik çünkü. Arkadaşlar bakın. Öldüğümüzde bakın arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın öldürün beni. Ve arkadaşlar yeniden doğdum. Gayet güzel, yeniden doğdum arkadaşlar. Öldüm. Yeniden doğdum. Arkadaşlar bu kadar, siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bütün karakterlerde aynı bug'ı deneyebilirsiniz. Mesela biliyorsunuz arkadaşlar 8 bitin şeyini arkadaşlar ben Crow'da istiyorum. Hatta değil, Frank'te istiyorum. Frank insan. Seç dedim arkadaşlar. Bakın öldüğümde yineden canlanacağım arkadaşlar. Yani ben denedim bütün aksesuar bug'ını arkadaşlar. Bu son bug'ımız bu arada. Öldürün. Aa, 8 bitin şeyini seçmeyi unuttuk. Doğru. Arkadaşlar 8 bitin ekstra canı seçmeyi unuttuk. Seç oyun dedim arkadaşlar. Da şey olmuş mu? Aksesuarı yapamamışız arkadaşlar. Aksesuarı ya da olmuyor, bilmiyorum. Ben oluyor diye biliyordum. Frank seç oyna dedim. Olmadı. Seç oyna dedim arkadaşlar. Çok hızlı girdim. Bakalım olmuş mu? Olmuşsa denemeyeceğim. Ve olmuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar yeniden doğdum gördüğünüz gibi.
Yani yeniden doğabiliyormuşuz arkadaşlar. Şu maçımızı bitirelim. Videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Hemen şunu şöyle alalım. Hop. Ve gol arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ay, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.